Merhaba. Bugünkü pratikte iki tane bloğa ihtiyacın olacak. Eğer bloğun yoksa kalınca kitaplar da alabilirsin. Rahat bir oturuşa gel. Ve bir tane bloğu eline al. Avuçlarının arasında bloğu sıkıştırıp kollarını göğüs kafesi hizasında ileriye uzat. Ama böyle çok omuzlarını öne doğru almadan, omuzlar geride ve aşağıda. Her nefes alışta bloğu başın tepesinden yukarıya kaldır. Bir tık geriye götürebilirsin hatta. Her nefesi boşaltırken tekrar göğüs kafesi hizasında öne indir. Ve bu iki hareketi yaparken bloğu sıkmaya devam ediyorsun. Kollarının içi çalışıyor. Belki göğüs kafesindeki o kasların, dokuların da çalıştığını hissediyor olabilirsin. Tekrar ileriye doğru uzattığında orada kal ve bu sefer sağa ve sola hareket ettirmeye başla. Karnın sabit, sadece göğüs kafesinin olduğu hizadan sağa ve sola dönüyorsun blokla beraber. Tekrar ortaya gelince bloğu bırak. Biraz elleri, kolları salla. İhtiyaç duyuyorsan omuzları çevir. Bloğu bıraktın ama hala o kolların içindeki canlılığı hissetmeye devam ediyor olabilirsin. Dört ayağa gel ve karnı gevşek bırakmadan karnı canlandır. Ve karnındaki canlılığı tutarak aşağı bakan köpeğe yerleş. Yavaşça çıkıyorsun. Bütün bedenin arkası uzamaya devam ediyor aşağı bakan köpekte. Başı kaldır, ellerine doğru bak, kocaman bir adım da öne gel. Yarı yola açıl ve katlanıp başı ağır bırak. Biraz gevşesin omuzlar, boynun. Ve buradan iç bacak kasların canlı, ayak tabanların yeri iterken yarı yola açıl. Sonra tekrar katlan Uttanasana'ya ve o canlılığı tutmaya devam ederken alt bedeninde iki kolla birlikte yukarıya yüksel, kolları kaldır ve elleri kalbinin önüne düşür. Bir sonraki nefes alışında sandalye, bacaklar beraber. Nefesi boşaltırken katlan. Yarı yola açıl.
Sağ bacağı geriye götür, sağ topuğu yere koy. Birinci savaşçı için yukarıya gel, avuçlar beraber. Arka topuğunu dış kenarı yere iterken öndeki bacağın içine biraz daha oturabilirsin. Elleri yere getir, öndeki bacağı geriye götür, üç bacaklı köpek ama kalçaları açma üst üste. Başı kaldır, ellerin arasına doğru bak. Dene, buradan dirsekleri bükerek ve sol ayağı en son yere getirecek şekilde yukarı bakan yapacağız. Zorlandığın an dizleri yere koy mutlaka. Yukarı bakan da sana fazla geliyorsa ayaklarının üstünü yere bastırıp kobra yapabilirsin. Aşağı bakan köpeğe gel yine, karnı canlı tutmaya devam et. Sağ bacağı yukarıya kaldır. Sağ ayağı getir, sağ elin içinde yere yerleştir. Sol topuğu yere koy. Birinci savaşçı yukarıya gel. Eller yere, öndeki bacağı geriye gönder. Üç bacaklı köpek. Bakışları ellerin arasına doğru al. Dirsekleri bükerek sanki göğüs kafesinde ellerin arasına dalarken aç gövdenin önüne yukarı bakan ya da kobra. Aşağı bakan köpek. Ellerine doğru bak. Yine kocaman bir adım da öne gel. Yarı yola açıl. Katlan, başı ağır bırak. Bacaklar beraber, sandalye, avuçlar da beraber. Yüksel Tadasana. Nefes alışınla tekrar sandalye. Nefesi boşaltırken katlan. Yarı yola açıl. Sol bacağı geriye götür. Sol topuğu yere koy. Birinci savaşçı. Eller yere, üç bacaklı köpek. Ellerin arasına doğru bak. Dirsekleri bük. Dal ellerin arasına, kobra ya da yukarı bakan. Aşağı bakan. Sol bacağı kaldır. Sol ayağı öne getir. Sağ topuğu yere koy. Birinci savaşçı. Üç bacaklı köpek. Sol bacak geriye. Tekrar ellerin arasına dal, en son sol ayağı yere getirerek kobraya da yukarı bakan. Aşağı bakan.
Matın önüne gel, sıçrayarak ya da adımla yarı yola açıl. Katlan. Sandalye. Tadasana. Tekrar sandalye. Katlan, başı ağır bırak. Yarı yola açıl. Ve ayakların arasını biraz genişçe açıp malasana için çömel. Eller kalbinin önünde. Kollar hafifçe bacakları dışarıya doğru canlandırsın. Şimdi buradan kolları ileriye uzatıp kalçayı yumuşakça yere koy navasana için. Bacakları kaldır, eller bacaklardan destek alabilir ya da ileriye doğru uzayabilir. Karnını canlı tuttuğundan emin ol. Ellerden destek alarak ya da almadan tekrar kendini öne getir. Malasana. Şimdi blok al yine ellerin arasına. Avuçların arasında bloğu sıkarken kolları ileriye doğru uzat ve hiç o bloğu bırakmadan kalçayı düşür. Bacakları kaldır. Karnın ve kolların canlı kalmaya devam ediyor. Bacakları ileriye doğru uzat. Sırtın böyle yarısına kadar gel. Orada bir nefes kal. Ve sonra bacakları bırak. Blokla beraber kolları geriye al. Ve gevşek bırak kolları. Şimdi ayaklar, bacaklar beraber. Ayak parmak köklerini ileri iterken bloğu sıkmaya devam ediyorsun. İç bacak kasların canlı, karnın canlı. Böyle her şeyin ortaya doğru çek, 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 çek. Bütün gücünü bedenin ortasına doğru çekiyorsun sanki. Sonra birden gevşek bırak. Birkaç kere yapacağız. Avuçlarla bloğu tut. Sık. Başın tepesinde bloğu birazcık kaldır. İç bacak kasların canlı. El parmaklarından ayak parmak köklerine uzuyorsun ve gevşek bırak. Son kez yapalım. İç bacaklar canlı, karnın canlı. Beli yere yaklaştır, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır, sık bloğu. Ve bırak. Derin bir nefes boşalt. İhtiyaç duyduğun kadar orada kalabilirsin. Şimdi iki bloğa ihtiyaç olacak. Bir tanesini şöyle göğüs hizasına denk gelecek şekilde matın üstüne yerleştirip kendini üzerine bırak.
Sırtı bloğa doğru ağırlaştırdığında başın böyle çok geriye düşüyor gibiyse mutlaka başının altına ince bir yükselti al. Burada kalabilirsin, ayak tabanların yerde. Kollar iki yanda ya da arkada ya da bacakları uzatmış bir şekilde. Burada kalmak bir seçenek. Ya da ayak tabanlarını yere getirip kalçayı kaldırıp diğer bloğu da sakrumunun altına yerleştiriyorsun. Yani tam böyle bel çukuruna değil, onun biraz aşağısına. Bazıları bloğu bir tık yüksek halde kullanabiliyor. Eğer fazla gelmiyorsa beline kullanabilirsin. Ya da bugün beline ikisi de fazla geliyorsa o zaman hiç kalçanın altına blok koymana gerek yok. Bacaklar uzun, kollar rahat ettiği bir yerde. İç bacak kasları gevşek. Her nefes verişte beden kendini o iki bloğun üzerine ağır bırakıyor. Ve kaldığın süre boyunca kolların yeri değişebilir. Özellikle eğer uyuşuyorsa mutlaka yerlerini değiştir.
Şimdi ayak tabanlarını teker teker yere getirip kalçayı kaldır. Önce o aşağıdaki bloğu al. Sonra gövdenin ağırlığını bir tarafa düşür. Üstteki bloğu al ve sırt üstüne gelip derin bir nefes boşalt. Biraz tekrar o üst bedeni düz zeminde hisset. Dizleri karnına doğru çekip her iki dizi de sağ tarafa doğru düşür. Sağ el bacaklara destek olabilir. Sol kolu da yana aç. Boynun rahatsa başı da sola doğru çevir. Bacakları ortaya getir, değiştir. Yine dizleri karnına yakın. Bu sefer sola doğru düşür. Bacakları ortaya getir, dizleri karnına doğru çek. Kendini öne iterek ya da bir yandan kalkarak bir oturuşa gel. Bacakları uzat. İki bacağın üstüne katlanacaksın. Şöyle birkaç nefes. Kalçadan, leğen kemiğinden gövdeyi öne doğru al. Kalçanın altına bir yükselti alabilirsin. Çok öne gidemiyor gibi hissediyorsan. Gevşek olsun dizler, dirsekler, omuzlar. Ve buradan yavaşça kendini kaldırıp rahat bir oturuşa gel. İçinden geliyorsa derin bir nefes boşalt. Kalmak istediğin kadar kal burada.